Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenip ve bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, sizlerin de çok sevdiği başarılı oyuncumuz Neslihan Atagül'ün ilk galasında olan şıklığını sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Neslihan Atagül'ü bu projelere ve dizilere Özcan Deniz getirdi. İşte Neslihan Atagül'ün ışığını Özcan Deniz ilk olarak fark etti. Sizler için Neslihan Atagül'ün muhteşem heyecanlı fotoğraflarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.